Sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden V-Rising'e devam ediyoruz. Evet, şimdi bir önce simya odamızı yapalım. Ben sizle beraber yapmak istedim. O yüzden bir şey ellemedim. Eşyalarımı koydum. Şimdi odayı kapatacağız ve simya zemini için ne lazımmış bakalım öncelikle. Buradan ocak simya laboratuvarı diyor. Kan özü, taş tuğla ve kükürt lazımmış. Hepsi elimizde var sonuçta. Şuraya gidersek kükürt burada olması lazım. Bayağı da kükürt yapmışız kendimize. Taş tuğla, bir de kan özü lazım. Tamam. Kan özleri şurada arkadaşlar. Bu arada kan sayesinde her şeye bastığımda kritik şansı artıyor. Bak şurada kritik vuruş yapıyor sürekli. Sıfırlanıyor bu. Her kaçındığımda şunu kan örtüsünü kullandığımda. Yetenek kullanmaya bağlıymış herhalde o şey. Kritiğin gelmesi. Ve şu kasırganın da bir ekstra özelliğini buldum burada. Silahını 3 defaya kadar yükseltmek için statik etkisini tüketir. Sonraki birinci saldırı her bir birikme başına %24 bonus hasar verir ve statik etkisini uygular. Mermi menzil ve hızını arttırır diyor. Bakalım şu nasıl bir şeymiş. Hem bunu ben deneyeceğim arkadaşlar. Kan özü almaya geldik buraya. Aldık fazla fazla. Şimdi bana şey lazım. Kalas lazım. Bir de odunun içindedir kalaslar. Aynen. Taş tuğla. Taş tuğla var mı burada? Taş tuğlamız. Taşlar şurada. Burada 200 tane var. Tamam. Onu aldım. Şimdi simya laboratuvarı ben buraya yapacağım. Hemen burayı kapatalım. Duvarlar. Şöyle kapatalım. Yalnız orası olmadı kardeş. Oraya kapı yapacağız. Tamam. Evet. Zemini döşeyelim hemen. Temel simya diyoruz. Hangisi daha güzel? Bu daha iyi gibi. Burası öyle çıkıntılı. Oraya sandık mandık koyarız. Bir şey yaparız. Bir şekilde ayarlarız o tarafı. Şimdi arkadaşlar üretimde şey yapıyoruz. Simya laboratuvarına bakıyoruz. Şu mesela simya masası. Şu köşeye olabiliyor mu acaba? Şuraya yapalım olmazsa. Yani. Şimdi bunun bir büyük şey de alması lazım. Ve o kan gölü iksiri burada. Su dolu şişe diyor. Şişe nasıl yapabiliyoruz peki? Camdan. Ha, bak şimdi ikisi şeyli oldu.
Kombinasyonlu cam çok yapmak lazım. 5 kat dedi, 5 tane mi olabiliyor acaba şişe? Bilmiyorum. Şimdi başka simyayla ilgili bir şey var mı buraya? Zanaatkar tezgahını başka yere yaptık biliyorsunuz. Terzi. Başka bir şey yok. Burası simya laboratuvarı. Tamam. Şişeleri, kuvarsları bırakalım. Cam üretsin. Cam artık geldi. 3, 15 tane mi? Yuh. 15 tane kuvars istiyor. Neyse. Şu kuvarsları bir alalım da. Daha sonra Tristan'a gideceğiz. İşimiz çok var. Bir dakika. Kuvarslar nerede şimdi? Şurada olması lazım. Bir fazla fazla var bence. Fena değil. Cam şişeleri vardı. Cam şişelerden biraz da olsa yapalım arkadaşlar. Kan gülü lazım olacak. Bitki. Kan gülü, cam şişe. Burada bir yerde cam şişem vardı benim. 6 tane yeterli. Onun için yeterli şu an. Çok da fazla gerek yok. Bir de şey yapacağım arkadaşlar. Biraz para alacağım cebime. Tohum almayı düşünüyorum. Oraya gittiğimizde satıcı bulacağız sonuçta. Yerlerini biliyoruz. Bir de kuvarsları bırakayım. Ne lazım başka? Bunlar yavaş yavaş cam üretsinler. Bir dakika, bir şey daha lazım da. Unuttum şu an. Aklıma gelmedi.
I am missing key.
Su istiyormuş. Tamam. Kuyumuz var sonuçta. Kuyudan su dolduracağız. Bahçeye gideceğiz. Burada suyumuz var sonuçta. Her türlü su doldurma şansımız var. Buradan zıplama şansım yok. Aa bak, Tyler burada geziyor. Tyler ne yapıyorsun lan? Ne geziyor bu taraflarda? Ha, oraya atlayamıyoruz mu? Suyu kapatmışız ya. Neyse, kuyumuz var sonuçta. Kuyudan su çekebiliriz. Sağa tık atarak böyle mouse'la bunları doldurmuş oldum. Topluyorum bunları da arkadaşlar. Hazır gelmişken pamuk falan lazım olacak çünkü bunlar. O bayağı çıktı yalnız ha. Güzel. Maşallah. O zaman bize gerek kalmıyor ki diğer şeyleri yapmaya, almaya yani. Dünyanın şeyi çıkıyor la burada. Ne gereği var değil mi tohum almanın bu saatten sonra. Ama alt yine kalsın para elimize de belki bir şey alırız. Belki başka bir şey alırız. Bayağı çıkarttık yani baktığınız zaman.
Kapat lan kapını. Şimdi buradan gidiyoruz. Evet. Çok uzun sürüyormuş yapması. 4 tane yeterli bence şimdilik. Diğerleri kalsın. Veya yapalım hepsini de. Onlar olurken. Kaç kangülü? 45 tane. Biraz fazla istiyormuş aslında. Bu arkadaşlar 10 saniye boyunca maksimum canın %55 kadarını tazeler diyor. Ben orada eşyalarımı koyayım da. Sonra gidelim. Evet, iksirlerimiz oldu. Alıyorum bunları şuraya. Şöyle gidebiliriz artık. Atımızı alıyorum ve şunu işaretleyeceğim artık. Şöyle. Tamam, takip et. Ama yerini bildiğim için, yani genelde nerede gezdiğini bildiğim için o tarafa doğru gidelim. Yani şöyle işaret koyalım öncelikle. Buradan çıkalım. Buradan gidelim. Oğlum burası yanlış geldik. Buradan geçecektim normalde. Hiçbir yere bulaşmıyorum. Direkt geçeceğim. Dedim ve o anlar oldu. Şuradan dik gidelim. Sol sağ yapacağız. Sol ve sağ. Aynen böyle yapıyoruz. Hoppa. Devam. Sağ taraf. Şöyle devam edelim ve aşağı indiğimizde onun bölgesine ulaşacağız da o bölgede geziyor yalnız. Çok gezen bir arkadaş. Gezmeyi çok sever. Hep bizi arıyor her tarafta. Vampir arıyor sürekli.
Acaba şey var mı oyunda? Diğer başka böyle vampir var mı? Hani bizim gibi oyuncu değil de normal böyle vampirlerle savaştığımız bosslar olur mu acaba? Öyle bir şey beklerdim ben mesela. Anlaşmış insanlarla falan böyle bize saldırıyor, maldırıyor. Fena olmazdı. Kesin vardır öyle bir şey. Ya da yaparlar ilerleyen zamanda. Bence yapmalılar böyle insanlar anlaşmış, böyle insanların emrine girmiş. Bize karşı saldırıyor falan. Şimdi nereden gidiyoruz? Tamam. Gece olması iyi oldu. Şöyle mi veriyorsun? Tamam, göremedim de. Nereye veriyor belli değil vallahi. Şu an gidiyorum ben öylesine. Bakalım nereye verecek. Dönerken yönünü değiştiriyor şeyin de, kan izinin. Tamam, bu taraftan veriyorsun. Şu an dönüş yapalım. Sağ taraf. Acaba orada mı? İçeride galiba. Şimdi nereye veriyorsun? Yok, burada olamaz. Orası mezarlık. Mezarlığın arkasında Ladia burada. Kaos okçusu.
Fight. To the death?
Merhaba Ladia.
Must be fate.
Artık seninle bir işimiz yok. Güle güle Ladia. Şuradan veriyor da. Acaba nerede? Tam böyle veriyor. Dümdüz devam et olsan. Şimdi nereye? Düz. Lan neredesin lan Tristan? Tristan! Orada mısın? Neredesin? Oraya verdi. Biz yanlış gittik. Tristan! O ne lan? Açıyorum ben. <laughs> Orada büyük bir böcek var da. Yaratık gibi bir şey var. Buradasın. Gördüm. Busun değil mi lan?
Lan bir şey alalım ya, dur.
Can I interest you in a little something?
Kardeş merhabalar. Tohum almaya geldim mi ben?
Can I interest you in a little something?
Ot ve iksir. Şey yok. Diğerini bulmak lazım bence. Bunlar da yok yani. Cehennem borusu var. Matemli zambak. Bilmiyorum, lazım olmaz. Ateş çiçeği tohumu. Ateş çiçeği belki lazım olabilir arkadaşlar. Alıyorum 4 tane yeterli ya. O gene lazım olur hiç olmazsa. Diğer satıcıları bulmak lazım bence. Bir üst seviye. Tristan. İçeride misin lan? Ha burada. Hehe, buldum seni, gel. Şu atı güzel bir yere koyalım da ölmesin. Merhaba Tristan. Şimdi şu şeyi deneyeceğim. İyi de vuruyor bu arada. Da. Şey yanlış yaptık gibi. 30 vuruyorsun. Can verme olayını farklı yaptık. Da. Nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Buna yaklaşamayız. Buna hiçbir şekilde yaklaşma şansımız yok. Veya şöyle bir otu ilk kullanacağım. Otsuz olmuyor. Nasıl vuruyor arkadaş? Bak bak. Taş var da Allah'tan buradan kaçabiliyoruz. Buradan gelecek. Canlar vardı. Nerede bunlar? Ha burada. Yan göremedim de. Tutamadım.
Ya geber artık. Oh sonunda. Levelimiz yüksek oldu ve kanımız çok iyi olduğu için rahat aldık. Yoksa bu kadar rahat olamazdık, emin olun. Evet, pot da bastık ya. Yine faydasını gördük yani hiç olmazsa. Bayağı bir can verdi.
Acquired.
Güzel. Gayet iyi. İki tane lekesiz kalp bulduk. Atamızı alalım şimdi. Evet dostlar, ben burada şimdi şeye geçeceğim. Bölgeme geçeceğim. Orada devam ederiz. Bölgemize geldik. Şimdi yeteneklere bakalım neler gelmiş, neler gelmemiş. Şöyle bir şeye bastığımda buzdan buz büyüsü, buz örtüsü gelmiş. Bu aslında kaçınma şansı var da hızlı böyle gidiyorsunuz ön tarafa doğru atılıyorsunuz. Düşmanları kas katı dondurur, onların hareketini 4 saniye kısıtlar. Bu herhalde şey arkadaşlar, biz bunu yaptıktan sonra arkamızda bir gölgemiz kalıyor, o patlıyor. O patladıktan sonra galiba oluyor bu. Gereksiz. Şu anki bendeki çok daha güzel. Daha çok kullanışlı. Bir de şey gelmişti. Büyük kan esansı. Bu tamamı böyle. 200 tane kan özünden bir tane büyük kan esansı yapabiliyormuşuz bundan sonra. Gayet güzel. Bunu da öğrenmiş olduk. Bir de ne gelmişti onunla beraber? Büyük kılıç zaten vardı. Vampir güçlerini görme şansımız var. Şöyle CTRL'ye bastığımız arkadaşlar. Şöyle etrafındaki bütün kan değerlerini görebiliyoruz. Düşmanlara kaç kan varsa böyle bakabiliyoruz arkadaşlar. Böyle de şansımız var. Aynen. Şimdi eşyaları bırakalım. Ondan sonra paramızı falan şu tohumları ekeriz sonra ve ekelim mi şimdi? Ekelim. Bunları aktaracağım olduğu gibi. Bir yetenek gelmiş ama artı şok. Çok var bu bende. Evet, o yetenekler koy buraya şimdilik. Onunla uğraşmak istemiyorum. Gün nerede? Kumaş. Para. Çakmak taşı, kemik. Burada da çakmak taşı. Bu kanlardan biraz kan esansı yapalım. Kanlarımı da şuraya bir dakika. Kanlarımı alayım. Bayağı kan birikti çünkü elimizde. Elimde bayağı bayağı var. Biraz kalsın.
Dur dur dur, yapma. İksiri kullandım yanlışlıkla da neyse. 5'e bastım. 100 tane tamam. Bayağı elimizde var. Böyle koyuyorum. Onları yapsın yavaş yavaş. Potumuz da var. Yeteri kadar pot var. 4 tane. Şimdi arkadaşlar diğer boss'a gidelim. Tamam mı? Hazır kanımız iyiken bunu değerlendirelim. Şu bahçede ekeriz sonra tohumaya. Bir an önce gidelim de diğer boss hangisi? Gölge Kılıç Bane var. Ne veriyormuş? İnsan formuna dönüşme şansı veriyor. Bak bu çok önemli bir şey. Ve bize hançer silahını verecek. Küçük boy para çantası gelecek arkadaşlar bununla beraber. Gelin bakalım nasıl bir şeymiş. Nasıl güçleri var. Bu arada güçlerimi baştan artık ayarlamak istiyorum. Bu yeteneği ben sevdim arkadaşlar. Bu yeteneği ben hoşuma gitti. Acaba da şunu kullansak mı? Merak ettim nasıl vuruyor. Bunu ben kullanacağım bakalım boss'ta. Nasıl vuracak boss'a karşı. Şuradan veriyor galiba. Sağ taraf. Karşıya geçeriz. Atıcılar şey insan arkadaşlar. İnsan formuna geçtiğimizde bunları alabiliriz bence. Mantıklı. Onlara tohum mum hepsi ne varsa vardır. Kitap mitap. Ne ararsanız vardır inşallah. Buradan karşıya geçeceğiz. Güneşin doğması yalnız iyi olmadı. Ulan bir sağ taraftan bir sol taraftan veriyor sürekli. Kurtlar. Arkamızdan nasıl verebilir ya?
Şu mu acaba? Olabilir. İnsan formuna giydiyse bu olabilir arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Bu. İzi vermiyor çünkü.
You.
Aynen. <laughs> Kendini belli ediyor arkadaşlar. Şeyi bıraktım, saldım. Bakalım ne kadar vurabilecek.
Darkness never ending. Don't resist.
Ha, çıkartıyor, vuruyor, geri dönüyor daha sonrasında. Tamam. Oradan vurup yok oluyor daha sonrasında arkadaşlar. Mantıklı.
Walk with the shadow.
Bak çat. 43 vurdu. Fena değil. Hop, Shadow Madov yapıyor bu ya. Buna kalkan kullansak. O ne lan? Kaç tane çıkarttı? Adam çıkarttı bak.
Spring the ambush.
Hop. Bu biraz <laughs> zor gibi. Ha, gelsen oğlum bu şey yap ona işte.
Quick kill. Darkness never ending. Walk with the shadows.
Pek kullanışlı değilmiş ama neyse. Onu görmüş olduk en azından. Bir can basalım kendimize arkadaşlar. Da şunlara sıyrılmak lazım.
My equipment is worn down.
Bayağı zordu. Tamam.
These trappings are
Shadows, obey me.
Nereye sakladın lan?
Don't.
Oh sonunda.
Death won't stop me.
Bu da vampir galiba. Aynen. Bak vampir dedik, vampir çıktı. Belki de başka bir şey bilmiyorum da. Ama insan formuna girebiliyor.
Taste of knowledge.
Merhametsiz kovuk diş eldiveni. Ben de var galiba ama. Evet var. Yetenek geldi. Ölüm şövalyesi.
Ha, felaket etkisi altındaki bir düşmana öldüğünde %27 ekstra cana sahip bir iskelet büyücü çağrılır diyor. Ekstra büyücü çağırıyormuş. Değişik bir özellik. Da pek kullanışlı değil gibi sanki.
My equipment.
Tam bilemedim. Arada kaldım yani. Kılıcımız da kırılmak üzereymiş. Ona bir bakım onarım yapalım. Şimdi arkadaşlar insan formu nasıl oluyor derseniz. İnsan formu niye olmuyor? Bir dakika. Tamam. Burada olması lazım o. Ben mi yanlış gördüm? Burada aslında insan formu olması gerekiyordu. Başka ne verdim peki? Tarif şu kemik örtüsünü vermişsin. Tamam. İnsan hakimiyeti. Bu nasıldı ya? Bir dakika. Hatırlayabilecek miyim? İnsan formu nasıldı? Böyle olması lazım benim bildiğim. İnsan hakimiyeti.
Have a taste.
Galiba bir insanı mı kopyalamak mı lazım? Ne yapmak lazım bu arada? Tam bilmiyorum da. Unuttum onu. Ya da değişti arkadaşlar. Tam anlayamadım. Onu atma istersen.
Breaking.
Kaç kanım var? 84 kanı var. Dur dur. Ya dur la. Ya durun oğlum bir ya. Hayret bir şey ya. Tam alacağım. Öldü. Ona bakayım ben bir dahaki bölümde de. Bu da olması lazım benim bildiğim ama. Demek ki değilmiş. Acaba yetenek olarak mı geldi o bize? Buradan insan formu mesela. Hiç sanmıyorum. Neyse arkadaşlar, burada artık bölümün sonuna geldik dostlarım. Diğer bölüme ben bakarım buna nasıl bir şey olduğuna. İnsan formuna nasıl giriliyor. Bir şey öğrenmek lazım galiba. Ya da bir şey mi yapmak lazım kalenin içinde. Ona göre bakarız. Dostlar lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.